Şimdi Manuel Guide'da şu görmüş olduğumuz parçanın e, programını yapacağız. Ölçüler bu. Hafızanız tutun şu an bunu. Burada Manuel Guide'ı kullanarak bu parçanın programını yapacağız. Operatörümüz ve programcımız Eyüp Özkan şimdi bize Manuel Guide'ı anlatacak. Evet Eyüp, söz sende.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz dış tornalama.
Evet.
Program yaparken ilk önce yapacağımız şey kendimize bir boş sayfa açmamız lazım. Boş sayfa açarken New'i seçiyoruz. O sıfır yüz yirmi dokuz numaralı dosyamız boş. Hemen açtı. Open diyorum. Aç diyorum. Açtı. Ee, parçamıza hemen isim verelim. Ne diyelim ismini? Mesela örnek örnek yazalım.
Ne? Örnek yazalım.
Evet, parçamızın parçamıza isim verdik. Parçamıza isim verdikten sonra arkadaşlar ilk yapacağımız şey sıradaki işlem e, parçamızın kütük ebatlarını seçmemiz lazım. Kütük ebatlarını nasıl seçiyoruz? Ok işaretinden,
Kütük dediğimiz stop değil mi? Stop.
evet, evet.
Evet, stop.
Ok işaretinden start tuşuna basıyoruz. Burada üç tane klasör var. Bu üç tane klasörden en sondaki blank tuşuna geliyorum. Burada malzeme çeşitlerim var. Bana şu anki lazım olan malzeme içi dolu yuvarlak malzeme. Seçiyorum. Select diyorum. Seç. İşleyeceğim parça doksan çapında. Benim stok ebatım
Görelim parçayı. Evet.
en büyük çapı doksan. Benim stok ebatım doksan beşlik malzeme. Boy yüz on diyor. yüz yirmi boyunda diyorum. Başlangıcımda sıfır diyorum. Insert diyorum. Malzememizin stok ebatlarını da seçtik. Sıradaki işlem nedir? Takımımızı seçelim. Tezgahımızı yukarı X'te bir referansa gönderelim. Gönderdikten sonra takım numaramızı yazıyoruz. üç numaralı takım diyorum mesela örneğin. Takımı seçtikten sonra ise devir veriyorum. G doksan yedi S beş yüz M üç diyorum. Ne yaptık? Ebatımızı seçtik. Referansa gönderdik. Takımımızı yazdık. Devirimizi verdik. Sıradaki işlem ee, kaba talaş kaldırma çevrimine geldi. Nedir bu çevrim? Buradan startın hemen yanında cycle tuşundan bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra iki, üç, dört, beş tane klasör, ayrı ayrı kutucuklar var. Bizim yapacağımız işlem ise hemen şekilden de gözüktüğü üzere bir numarayı seçiyoruz. Select diyorum, seç diyorum. Burada gene bana üç tane kutucuk çıkardı. Bu kutucukların hepsini doldurmam lazım. Şimdi artık tezgahla konuşuyorum. Tezgah soruyor, ben cevaplıyorum.
Evet.
Nedir bu soru cevaplar? İlk baştaki P katerimizin e, aynaya doğru mu gitsin yoksa puntaya taraf, punta tarafına doğru mu gitsin diye soruyor bize. Biz aynaya doğru işlem yapacağımız için eksiği seçeceğiz. Altındaki Q ise ne kadar paso alacağıdır. Buraya üç yazdığımda dairede altı milim paso alır. Altındaki H ise e, vermiş olduğumuz altı milim pasonun ilk pasoda hepsini alıp almayacağını soruyor. Evet, altı milimin hepsini al diyorum. Hemen altındaki C kısmı ise kirişe bırakacağım çapta paso miktarı sıfır virgül yirmi beş diyorum. Dairede onda beş paso kalmış oluyor. Hemen altındaki C kutucuğu ise alımda kirişe paso bırakma miktarı sıfır nokta yüzde beş diyorum. Burada bana üç tane ilerleme ile alakalı soru soruyor. İlk ilerleme şekilden de gözüktüğü gibi bir mesafede gittiği ilerleme. sıfır onda üç diyorum. Açıda dalarken, dalma yaparken biraz daha ilerlemeyi kısıyorum. sıfır nokta iki diyorum. Çıkarken de ilerlemeyi kısıyorum. sıfır onda iki diyorum. Buradaki kutucukları doldurduktan sonra arkadaşlar detay kısmına geliyoruz. Detay kısmında da bize sorular soruyor. İlk baştaki sorduğu soru ilerlemenin vermiş olduğum, az önce burada göstermiş olduğum onda üç ilerlemenin ilk pasoda hepsini kullansın mı? Yüzde kaçını kullansın diyor, soruyor. Yüzde yüzünü kullansın diyorum. Hemen altındaki W kutucuğu ise parçayı tornalarken mesela devam ediyor. Hemen aşağı geçiyor, devam ediyor. Basamak basamak bırakıyor. Burada basamak basamak bırakmasını istemiyorum. Şeklimi tamamlayarak gitmesini istiyorum. Alt, hemen alttan katı seçiyorum.
Buradaki U nedir? U G yetmiş birlerde geri kaçma vardır. R vardır. Sonda yazılır. Buradaki U da on, bununla aynı mantıkta.
Yani emniyet mesafesi. Boşladık, boşa kaçma mesafesi.
Evet.
Evet.
Hemen altındaki L ise biz az önce ne seçtik? doksan beş çapında stok seçtik değil mi? Şimdi, e, aynı zamanda bu doksan beşten de gene emniyet istersen diyor. Ben bunun da biraz üstünde kalabilirim diyor. Tamam, bir milim yukarısında kal diyorum. Hemen aşağıdaki <clears throat> M tuşu ise alında ne kadar geride güvenli emniyet mesafesi iki milim diyorum. Burada Z'e geldiğimde aşağıda üç tane seçenek çıkıyor. Nedir bu seçenekler? Birinci seçenek olduğu konumdan parçaya açılı gel demek. İkinci seçenek ise önce X'te aşağıya in, ondan sonra Z'de devam et. Üçüncü seçenek ise Z'de gel, ondan sonra aşağıya in diyor. Biz hangisini seçiyoruz? Z X'i seçiyoruz burada. Buradaki sormuş olduğu X ise parçamızda, şöyle resmi göstereyim size. Parçamızda herhangi bir dalma var ise, bir boşaltma dalma var ise burada cutting'i seçmemiz lazım. Şu parçada dalma havuz gibi olmadığından dolayı nothing diyebilirim. Hiçbir boşaltma olmadığından dolayı. Detay kısmını da doldurduktan sonra hemen yanındaki üçüncü kutucuğa geliyorum. Nedir bu üçüncü kutucuk? Parçamızda alın tornalama istiyorsak eğer buradan aşağıdan Enable ve Evil'dan alın tornalayabiliriz. Şu an bizim parçamızda alın tornalama olmadığı için burayı boş geçiyorum. Insert diyorum. Burada ne yaptık? üç tane kutucukta devremizi verdik, ilerlememizi verdik. Ne kadar paso alacağını söyledik. Şimdi sıra ise resmimizi çizmeye geldi. Resmimizi çizerken ilk önce resmimizi iyi okumamız lazım.
Yani manuel guide'da program yapmak için şu resmi tez C N C'nin hafızasına mı çizeceğiz yani bunu?
Evet, aynen öyle.
Ha. Peki.
Mesela örneğin Solid'de nasıl bir resim çiziyorsunuz?
Evet.
Aynısını burada da çiziyoruz. Şimdi göreceksiniz.
Anladım. Peki.
Ne diyor bize burada? elli çapında radius beş diyor. Hemen kırk diyorum. kırk milim. Neden? Çünkü radius beşim var. sıfır. Orijin, bir tane orijin attım hemen. kırk çapına. Şimdi radius diyor. G üç ise arc, buradaki ark'ı seçiyoruz. Tekrar geri geliyorum. İki tane arc var. Birisi G üç, birisi G iki. G üç seçtim. Çapımı yazıyorum. elli çapında diyorum.
Standart R beş okeyliyorum. Bana elli çapında bir tane R beş çizdik. Çizdikten sonra devam ediyorum resimde. otuz milim düz ilerleme var. Line'ı seçiyorum. Seçtikten sonra buradaki bütün işaretler, İngilizce bilmenize gerek yok. İşaretler sizi yönlendiriyor. Sağa doğru devam et. Ne kadar devam et? Eksi otuz. Okeyliyorum. otuz milim devam ettim. Ettikten sonra ne var? Açılış çıkma var. Hemen gene line'a giriyorum. Şeklinden de anlaşıldığı gibi seçiyorum. altmış beş çapında, eksi kırk beş boyunda bana bir açı yap diyorum. Açımızı da yaptık. Açıdan sonra düz ilerlemeye devam ediyoruz.
Resim bu. Tamam.
Eksi yetmiş beş. Devam ettim. Bundan sonra yukarı kalkıyoruz. Gene line'dan seçiyorum. Up'ı seçiyorum. Kaça kalkacağım? Çap doksan, R on, standart R on, yetmiş çapına kalkıyorum. Şöyle bir şey de yapabilirim. İki tane örnek var. Bu ikisini de göstereyim size. yetmişe kalktım. doksan eksi seksen beş R on. R on attım. Eksi tam boyumuz yüz on. Şimdi bunu bu şekilde de yapabilirim. Bir şekil daha var. Onu da göstereyim. Siliyorum buradan. Delete. Radyüsümü de siliyorum. Cancel diyelim. Bunu da silelim. Delete. Şimdi doksan çapına direkt kalkıyorum. Line diyorum. doksan çapına direkt kalktım. Düz ilerlememde de devam ediyorum. Eksi yüz on milim boyunda. Şimdi buraya örneğin radius on atacağım. Burada hemen pah ve radius otomatik tuşlarım var. Radius'u seçiyorum. Diyorum ki bana R on atar mısın? Gördüğünüz üzere bu iş, bu daha kolay tabii. Bu şekilde yaparsak daha kolay.
Evet.
Az öncekinde de çizeriz ama evet, kısa yol.
Evet, güzel. Kısa yol.
yüz on milim dedik. Artık bundan sonra bu kadar. Yani bizim şu parçayı tornalarken yapacağımız işlem bu kadar.
Yani şu an biz şu teknik resimdeki şu geometriyi böyle olduğu gibi C N C'de çizmiş olduk.
Evet, aynen öyle.
Güzel. Şimdi bunun sınırlarında program yapacağız. Oluşturacağız.
Evet. Yan, e, birkaç şey daha var. Bunlar da önemli. Ne, neydi bizim ebatımız?
Çizim
doksan beş demiştik herhalde.
Void'e gittikten sonra doksan beşe geri kalkıyorum. Kalktıktan sonra ok işaretinden Build Count'ı seçiyorum. Burası da önemli. Eğer iç çap tornalayacaksam figür ikiyi, dış çap tornalayacaksam figür biri seçiyorum. Şu an üst çap tornalayacağım için figür bir diyorum. Okeyliyorum. Bana işleyeceğim şekli gösterdi. Gördüğünüz üzere kapattı burayı. Bu şekilde tornalayacağım diyor bana. Tamam, teşekkür ederim diyorum. Hemen şurada create tuşumuz var. Bu nedir? Buna bastığımızda bize bütün G kodlarını çıkaracak. Evet, okeyliyorum. Burada gördüğünüz üzere kaba G kodlarımızın hepsini bize çıkardı. Bir de gelin.
Yani G-code dediğimiz tabii normal Fanuc sistemine göre değil de manuel guide'e göre çıkardı.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet.
Şimdi hemen bir finish yapalım. Yine bir yukarı referansımıza gitsin.
Bu da referansa göndermeyi elle yapıyoruz değil mi?
Finish.
Elle yazıyoruz onu.
Evet.
Takım seçmeyi de elle yazıyoruz.
Aynen öyle.
Tamam.
Referansımıza gönderdik. Takımımızı seçtik. Devir veriyoruz. sekiz yüz devir veriyorum. Şimdi yine Cycle'dan artık ebat mebat seçmiyorum. Cycle'a geliyorum. Baştaki kutucuk, örnek kutucuğundan aşağı şekillerden de anlaşılabilir. Şekilleri de tek tek söyleyeyim. üç çap tornalama, bir, iki iç çap tornalama, üç alın tornalama, dört yarım finish, yarı finish üç çap tornalama, yarı finish iç çap tornalama, yarı finish alın tornalama, tam finish.
Yarı finish.
Seçiyorum. Ben şimdi ne yapacağım? Finish atacağım. Seçiyorum burada. Select diyorum. Seçtim. Burada da bana sorular soruyor. Konuşuyoruz şu an. O soruyu ben cevaplıyorum. Hangi yöne gideceksin diyor. Ayna yönüne gideceğim diyorum. İlerleme nedir diyor. sıfır yirmi beş diyorum. Yine finish'te de bana güvenlik mesafesi veriyor. X'te veriyor şu an. bir milim yukarıda kal diyorum. Alında iki milim, iki milime kadar hızlı gel diyorum. Yaklaşma şekillerini soruyor. Az önce bahsettim. Koni, e, açılı, aşağıya, parçaya yaklaş. Biz önce Z'de gelelim. Ondan sonra aşağı inelim. Parçamızda dalma olmadığı için nothing diyebiliriz. Insert diyorum. Şimdi burada resmi tekrar çizmeme gerek yok. Yani şu resmi finish için tekrar çizmiyorum. Ne yapıyorum? Cancel diyorum, çıkıyorum. Cancel diyorum, çıkıyorum.
Buradan şurada sarı kutucuk yanarken hemen sol tarafta aşağıda yazılar çıkacaktır. Bu yazıları takip edin. Start point'i gördüğünüzde zaten resim de çıkacaktır. Yani program, bunu kopyalayacağım. Resmimi kopyalayacağım. Buradan başlıyorum kopyalamaya.
Yani şu sol taraftaki çizim menüsü çıktığı zaman kopyalamaya yapacağız.
Evet. Aynen öyle. Copy diyorum. Seçiyorum. Nereye kadar? Bana çıkarmış olduğu G kodunun sonuna kadar.
Evet.
Kopyala diyorum. Hemen geliyorum. Finish'te vermiş olduğum ilerlemenin sırasına yapıştır diyorum. Paste diyorum. Yani resmimizi tekrar çizmedik. iki diyelim. Programımızı sonlandıralım. Şimdi biz burada ne yaptık? Programımızı yaptık. Bir de manuel guide'da takım seçimi var. Bu takım seçimini yapmamız lazım. Eğer onu yapmazsak simülasyonda sağlıklı izleyemeyebiliriz. Nasıl yapıyoruz takım seçimini? Ok işaretlerinden T offset'i buluyoruz. Geliyoruz, basıyoruz T offset'i. Kaç numara demiştik? üç numaraya kaba demiştik. Kaba kalemimiz bağlı. Ee, takım telafileri vardır. Çoğunuz bilebilir, bazınız da bilmeyebilir. Buradan şekiller vardır. Biz üst çap tornalama olduğu için üç numarayı seçiyoruz. Devam ediyoruz. Bir sayfamız.
Ya bir oraya bir geri gelir misin oraya?
Tabii.
Burada burada taretteki takım tezgahta nasıl duruyorsa, yönü nasılsa buradan onu seçiyoruz değil mi?
A- aynen öyle. Hemen burada aşağıda seçenekler çıkıyor. Diş kalemi, standart D N M G kalemi, kanal kalemi, radyüslü kanal kalemi, nötr kalemi. Benim kalemim D N M G tarzında seçiyorum. Seçtikten sonra devam ediyorum. Burada bana şekiller çıkartıyor. Nedir bu şekiller? Buradaki şekiller benim tarette tezgaha nasıl bağlandığını gösteren şekiller. Bizimki bir numaradakine benziyor. Seçiyorum, bir numara diyorum. Kalemimiz, elmasımızın açısını soruyor. doksan derece diyorum. elli beş bu tarafı B kısmını elli beş derece diyorum. Kaba kalemimi seçtikten sonra Finish kalemim beş numaraydı. beş numara üzerine geliyorum. Devam ediyorum.
Evet. Programına video devam et.
Finish kalemim beş numaraydı. Seçtim. üç numaradaki dedik. D N M G kalemimiz dedik. Tarette bu şekilde duruyor kalemim dedik. Buradan seçiyorum. Nasıl duruyorsa taretinizde onu yöne seçmeniz lazım. Elmasın açılarını soruyor. doksan dereceye elli beş diyorum. Çıkıyorum. Hemen simülasyona geçiyorum. Biraz daha yavaşlatayım şöyle. Daha iyi görün, izleyin. Startlıyorum. Şu an çok değişik şeyler yapıyor. Pardon. Evet. Çıkıyorum. Tekrar simülasyona giriyorum.
Yarıdan mı başladı?
Evet. Yarıda kalmış herhalde. Sim ilerleme.
Programı en başa almamışız.
Evet.
Evet.
Aynen öyle. Okuyor, okuyor, okuyor. En sonunda işleme geçiyor. Takamızı göremiyoruz. Hızlı bir şekilde çalıştıralım bakalım. Tabii M otuz yazacağız. M üç olmuş.
Evet. Manuel Guide'da dış çam programı bu kadar kolay.
Evet.
Peki. Teşekkür ederiz Eyüp Özkan.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.